Anneciğim.
Ne oldu?
Sallayayım mı seni?
Ne?
Sallayayım mı? Hadi bakalım.
Evet. Anne. Ay şurası mini kulüp.
Hoppa. Evet.
Çünkü orada mini kulüp yazıyor.
Evet, orada mini kulübün girişi var. Burada da böyle parkı var otelin.
Anne.
Ablalar ne yapıyor bakayım ablalara ben bir. Geliyorum anneciğim. Anneciğim basket mi yapıyorsunuz? Hadi bakalım. Hadi yapın. Sırayla bir sen bir sen. Hadi. Hadi bakalım. Hop hop. Deneye deneye başaracaksınız. Hemen bir seferde olmaz. Anneciğim ben geliyordum. Sen niye indin bir tane? Korktun mu? Hadi kaydıraktan kay bakalım. Artun. Hadi gel. Gel. Kaydıraktan kay bakalım. Tamam, yeşil kaydıraktan kay bakalım. Hop hadi bakalım. 1, 2, 3. Hoppa. Kaydı bu çocuk. Yavaş dikkat et kafana. Çekiyorum seni. Nerede bu çocuk? Burada. Şimdi de kırmızı kaydıraktan kayabilir misin?
Evet.
Hadi bakalım.
Oradan bence. Anne bak bir aşağı bir yukarı balık bir.
Evet.
Anne ben balık.
Hop. İkili kaydırakmış bu değil mi anneciğim? Basketçiler. Basketçi kızlar. Evet. Uçak.
Anne aşırı yakında değil mi?
Evet anneciğim. Aydın Havalimanı'na iniyor. Hoppa. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Ters mi kayacaksın? Bak kayamadın. Cup cup yapıyor. Vuv vuv yapıyor.
Bu.
Gördün mü? <laughs> Kayamadın. Artun beğendi mi bu oteli?
Evet.
Yarın gidiyoruz biliyorsun değil mi? Yarın çıkıyoruz. Önerir misin arkadaşlarına bu oteli?
Evet arkadaşlar Bursa dedim.
Gelsinler mi bu otele?
Evet.